Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta cezalı Brawl Stars, yani karakterlerle ilgili birbirimize ceza vereceğiz. Yanımda Emirta, Yusuf ve Yusuf Ali var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kanka.
Bugün ilk ceza vereceğimiz kişi kim olsun? Seçelim ilk önce. Sen mi? Cezayı verecek kim olacak?
Ben
Tamam. Verin ilk önce cezalarınızı.
veriyorum. Gel şimdi karakterle.
Evet. Hayır, sen vermiyorsun.
Aha, 10 veriyor ilk önce.
Hı.
Tamam.
Sen ver.
Tamam.
Seç Barley'i. Barley'i seç. Evet.
İki ulti yapacağım.
Ben de bunu aldım. Bu çok güzel.
Tamam. İki ultiyi dolduracaksın.
Ama neydi? Hesaplaşma söylemedi.
Hesaplaşma her tür.
Elmas kapmaca mı?
İki ulti.
Oğlum elmas kapmacı ben bunu nasıl yapayım?
İki ulti yap.
Oho.
Ben yanlışlıkla elmas kapmacayı seçmişim.
Oğlum elmas kapmacayı neden seçiyorum? Ben burada nasıl yapacağım Barley'le ya?
Ne yapalım yap.
Yo, yapılabilir aslında. Ben Barley ile iki ulti doldurmuştum bu hesapta.
Çok zor ama bana göre. Ben Barley'le iyi değilim.
Ben Barley ile çok iyiyim. İlk Brawl Stars videomda Barley ile oynamadım ama hani ilk Brawl Stars oynayışımda Barley ile oynadım.
Çıkartamadın ki sen ulti.
O yüzden çok iyi.
Sen daha ultiyi çıkartamazsın.
Oğlum çok zor işte ya.
Map bitti oğlum. Aa, Gale var kanka.
Oho! Aa, bir tane ulti doldurmuştu.
Haydi bak, haydi haydi.
Bir tane ulti doldurmuştu.
Tamam.
Doldurdu.
İki öldü.
Alkışlayalım.
Aa, ben birincisini unuttum ha. Vallahi birincisini unuttum.
Şimdi unuttun, evet. Çok güzel de unuttun. Ölmeyi de unuttun.
Ama ne yapayım iki tane.
Ben bunu şimdi hallederim çünkü ben Barley ile iyi oynuyorum ya.
Bak şimdi nasıl atabileceğim mi acaba? Aa, atamadım.
Atamıyor.
Atamıyorum.
Atılmıyor, atılmıyor.
Keşke atılsaydı.
Uçaklar.
Uçarak bana vuramazlardı. <laughs>
Kübra Bey. Dişimi kır.
Nasıl? Bir şey mi çıktı? Çıkmamış.
He. Videodayım.
Ya bir susun ya.
Yusuf Ali, valla.
O kadar kulaklıkla oynuyorum.
Ya ne kulaklıkla ya.
Oo, herkes bozuyor ki videoyu.
Vallahi Emir tabi bir sen akıllı duruyorsun şu videoda.
Ben de.
Ya aynen, Öykü de akıllı duruyor. Hani diğer hiç kimse şu an akıllı durmuyor valla.
Aa. Evet. Ben de challenge'ımı yapıyorum ya.
Sen challenge'ını yapmış mıydın? Abi.
Ya bir alın. Bizim takım iğrenç.
Aha takımımız gidiyor.
İğrenç.
Ne gidiyor lan? Yeniyoruz.
Yeniyorlar. Heh, yeniyorlar.
Lan.
Uzaklaş.
Lan yürüyün gidin, ben Barley'im bak. Gösteriyorum bir de onları Barley'im diye.
Kapat. Kapat videoyu.
Hayır, kapatmıyoruz.
Hayır ya, kapatma.
Kapattık, kapattık artık yeter yani.
Kapatacağım mı?
Hayır.
Aa, eşit eşit şu an.
Bence kapama. Sen kaç dakika?
Koltuğu öldürün. Koltuğu öldürün.
Ya.
Ah.
Ben şunu ya.
Biz de 10'muşuz.
Onlar şu an fazla.
Onlar 10. Oha. Onlar 12'ymiş. Ben sandım biz kazanırız.
Gale alın. Zaten sizden hep.
El Primo şu bak bak.
Değil.
El Primo'yu almalıyız.
Şeyli Ben
Oha. Oyun bitti, oyun bitti. Ama şeyini yaptı.
alamayız.
İki kere ultisini doldurdu.
Şimdi sıra bende, ceza çekme sırası şimdi.
Şimdi ben ceza veriyorum.
Tamam.
Gel karakterlere.
Ben hesaplaşma istiyorum ya. Ben çok hesaplaşma seviyorum.
Hayır, ben seçeceğim.
Tamam. Robot işgal. Tamam.
Tamam.
Karakterim.
Ne biliyor musun?
Bu sefer ben yapabilir miyim?
Yok. Şu an ceza sırası bende.
Karakterinde.
Sonra ben sana ceza vereceğim.
O zaman Poco.
Yaren tamam. Poco ile ne yapacağım?
Poco'yla bunda 10, 10, 12 tane robot öldüremezsin. Yani sen bir ilk önce robot öldür. 12 tane robot öldür bakalım.
Tamam. Siz sayar mısınız?
Yapamazsan görev vereceğim.
Tamam. Siz sayar mısınız?
Tamam.
Ama satın almayla ilgili bir şey olmasın. Parayla satın alma olmasın.
Tamam. Ama ben alırım sana, merak etme.
Yok. Ben...
Alayım mı sana? Yok, almam, boş ver.
Hayır hayır.
Almayacağım zaten.
Ben zaten kendi bu hesapta video çekeceğim için şey saklıyorum.
Bu bir. Bunu kazanırsın herhalde.
Bunu alırım ya. Bu her türlü.
Titremesene. Telefon şu anda titriyor.
Ha, bir tane aldım.
Bir.
Şu an ikincisini aldım.
He he.
Sen mi öldürdün onu? Hayır.
İkincisini
2, 2, 2, 2. Oğlum.
Aşağıdakini ben olsam alırmıştım. Şimdi Jackie aldı onu.
Bir tane öldürdüm hala.
Ama bir şey diyeceğim, bunlar ben uzağa gidersem ben öldürürüm yani.
Alırsın ikisini de.
Ya ben öldürmeyin.
Jackie ya, Jackie ya.
Hadi görevini kolaylaştıralım 9'a.
Aldın, sen aldın onu.
9 diyorum, 9.
Bir dakika.
Şu an orada 3'sün.
Oho, oyun bitti.
3.
3 mü?
Oha, onu hangi ara uzmanı geçti?
Ben uzmandım. Uzmana geçtim ben. Şöyle.
Neyse 4 tane var hesap.
Oo. Kaç.
5 tane alman lazım.
Oğlum ben bu uzmandan nasıl yapayım şunu ya?
Boss'a 23 tane vurursan kabul ederim.
23'ten fazla vururum. Onun garanti. Hayır vuramam. O garanti değil artık.
Kaybettim.
Ben şu kasaya can veremem tabii ki.
Tam kabul.
Kasaya can veriyor.
Tam bir tane şu robot, bir tane robot öldür, kabul edeceğim.
Yuh artık ya.
Ve maç bitti, yapamadı.
Oğlum
Arkadaşlarım bir tane robot öldürse tamam.
yapamadım. Şimdi bana cezayı söyle.
Ben mi?
Hayır sen değil. Yusuf söylüyor. Hani cezayı o bana söyledi ya.
Süper Elmas seç.
Hayır be.
Tamam, ver bana elini.
Dükkana gel. Dükkana geliyorum şimdi.
<laughs> Nereden geliyorsun? Heh. Buradan 3 tane alıyorsun bunları.
En pahalılarını,
Benim için sıkıntı değil.
Dur ben spy.
en pahalılarını.
Dur.
Hepsini al.
Hepsini mi?
Evet.
Tamam, benim için sorun değil.
Dur dur. Öyle tek tek öyle tek değil.
Yağmur etkinliği vardı.
Abi ben bunu 19 elmas sandım be. Gel şimdi gel gel. Bir şey de yapamıyorsun ki sen. Ne yapacaksın?
5 elmas, 5 elmas var.
Hadi be elmas çeker sana Yusuf.
Hayır be.
Çekeyim mi ya? Bunu açarız.
Ama benim kredi kartımdan hiçbir hesap çekmemem lazım.
Senin kredi kartını benimkinden çekeceğim.
Ama oğlum olmuyor işte. Ben kendi emeğimle bu hesabımı maxlayacağım.
Hayır öyle bir şey yok.
Öyle olmaz ki.
Hayır. Ben öyle değil mi?
Oğlum öyle sen taş kazanma yapmayacaksın. Oho ben hep taş çekiyorum vallahi.
Ben çekmem. Ben kendi bir oyunu kafama taktı.
2 günde bir Kaç çektin böyle? Çekiyorum. Çekmiyor muyum?
Bilmem ben görmedim.
Şeyma demişti çekiyorum diye.
Hepsini al demiştin değil mi?
Kaç çekti daha önce?
Al koy da.
Ha alamıyorsun. Al, bu kaç? Ha? Kaç taş çektin daha önce?
2000 tek.
Ha.
Ben de yağmur etkinliği var diye bayağı param vardı.
İlk önce 30 çektim. 30.
Hadi be çeksin sana.
Hayır.
Olmaz.
O
2000 çektin mi?
Emeğimle yapacağım bunu.
Çektim bir kere.
Şunu ben
Emeğimle olmaz ki.
Ama sadece bir kere. Ben çekmeyeceğim zaten.
emeğimle.
Kaç elmasın var? Şu an
Benim mi?
5.
ben harcadım. 40'larda düştü şu an.
Bunu da yükseltelim. Ay iyi ki altın yağmur etkinliği varmış ha.
Ben harcadım.
Yoksa ben bu hiçbirini alamazdım.
Dur dur. Bir şey bakacağım.
Hepsini aldım. Hepsini aldım.
Dur. Para 55'e düşürdüm 800'den.
Sinirimi bozdun şu an. Neyse hadi.
Ben de.
Şimdi ben ceza veriyorum. Şimdi tek hesaplaşmaya gel. Nani'yi al.
Bence yener lan bu.
Pardon. Bir dakika bir bakayım. Bir bakayım.
Roso'yla da yener, her türlü yener.
Bir dakika.
Çünkü ben de hepsini yeniyorum.
Shelly'yi al.
Bu bıyıklı mı?
Ve 3 ulti doldur.
Kolay.
Yani kolay da hani ama şey olursa hani adamlar başkalarını alırsa işte o sıkıntı.
Çok kolay. Ortayı toplarsan iş bende.
Shelly'yle mi? Oğlum Shelly'yle çok kolay la.
Oha ortayı şey yapmam lazım. Hızlıca toplamam lazım.
Sen toplayana kadar adamlar birilerini öldürmeye başladı bile.
Oğlum ortayı toplama git adam da öldür ya.
Allah'ım.
Robot geliyor buraya.
Vallahi delirdim şimdi.
Robotun ulti de olsaydı ne güzel olurdu ya. Değil mi?
Evet. Ama yok öyle şey. Şu anda bu boss'u alamam ya.
Amınco. Amınco.
Bu boss'u nasıl alayım lan?
Amınco.
Bizim kurtardığımız kasaların şu an ne çektiğini anlayabiliyorum.
Bak bende sıra bendeyken bir tane nasıl söyleyeyim?
<laughs> Diğer videoda olur mu? Çünkü şu an telefonumun şarjı azaldı. Bir tane daha cezadan sonra ben telefonu götüreceğim.
Oo. Yani sen benden sonra.
Şimdi ortaya toplayabilirim.
Yok, bu sefer üçümüzün belirlediği bir cezayla yapacağız.
Oho, orta toplanmış.
Herkes bak, herkes kime ceza verdi?
Bilmiyorum.
Ama ben de
Birimize ceza verilecek, birimizi sessiz, üçümüz ceza belirleyeceğiz.
Oğlum ya.
tamam. Bence ben.
Vallahi delireceğim.
Bence ben. Çünkü ben de
Aynen.
Sakın boz. Sakın öldürmüyorsun. Ya.
Üç ulti dolduramadı. Şimdi ben bir bakayım.
Boss öldü.
Öldü. Öldü.
Boss öldürdü.
Aynen. Ulti de 3 ulti de dolduramadı.
Ver. Ver.
Bir dakika.
Arkadaşlar bu arada 10 dakika olmuş. Birazdan kapatacağız.
Valla bayağı olmuş. Şimdi markette hiçbir şey kalmamış alınacak.
Evet şu an.
Yusuf valla bana elmas çekmişsin ama şu an çekme. Lütfen.
Dur dur. Ben sana başka bir şey yapacağım. Dur neredeydi o? Nerede yapılıyor unuttum ki. Burada değil.
Onu yapma. Heh. Umarım kötü bir şey yapmıyorsundur.
Ay kötü oğlum bu ceza. Ceza ben mi vereceğim?
Kim?
Aa şey veriyor, Emirta veriyor, Emirta.
Ben yaptım oğlum.
Ha ben o zaman ben veriyorum. Ben sana vermiştim.
<laughs> En sevmediği şey kendi hesabına ceza vermek.
Bir bakayım.
Oğlum kendi hesabına bence kötü ceza. <laughs> Profilini değiştir.
Yok. Hayır, profil değiştirme falan yok.
Bunu geri koyarsın.
Ne yap biliyor musun? Bu sefer güzel bir şey söyleyeceğim.
Kötü oğlum bu ceza.
Bu Rico'yu var ya, bu Rico'yu. Bu gerici koyu. Bunun için bana her zaman elmas kasacaksın.
Gerizekalı kırı.
Bununla bana her zaman elmas kasacaksın.
Elmas ben kasayım mı? Bunu her oynadığımda
Yok. Yok. Bu cezası.
Elmas mı altın mı?
Elmas. Şey günlük şey Brawl Pass var ya.
elmas.
Oradan hani şeyler var. Bak göstereyim.
Oo, sen alırsın o zaman onları. Ben ne yapayım?
Üzgünüm ama ceza cezadır.
Oğlum sana taş alıp bunu alayım mı? Şeyi alırsın.
Al al. Vallahi al. 11 kademeyi al, yoksa ben bu kademelerde biteceğim.
Dur şimdi almayacağım. Bundan sonra alayım bence.
Videodan sonra mı?
Ya search'ten sonra.
Videodan sonra Surge'yi al.
Sir.
Alayım.
Ha tamam.
Hayır, bence öyle yapma. Şimdi al. Şey yaparız.
Ama kendi kredi kartına bağla. Sonra bir dakika, benim kredi kartımı
Evet evet. Öyle öyle.
Hadi al.
biliyor musun? Şu an.
Bilmiyorum.
O zaman olmaz.
Hayır kendinkine bağlanabiliyorum.
Hadi bağlan Yusuf, bağlan.
Ama şimdi yapmayalım.
Sonra direkt kendine sonra direkt kendi kime bağlanabiliyor muyum?
Video bittikten sonra.
Ha?
Sonra direkt kendi kime bağlanabiliyorum.
Video bittikten sonra değil. Sürgeyi alınca yaparım.
Aynen.
Ya öyle olmaz.
Olur. Yok öyle olsun.
Ben de sürgeyi yaparım çünkü sürge geliyor.
Tamam. Ben bitiriyorum. Çünkü video...
O sürge değil sör. Ya işte sör.
Ya Yaren biliyor ya bir tek ya şunun ismini.
Ben de biliyorum.
Ben de biliyorum sör.
Sür. Sen sür.
Surf değil, surf.
Sör.
Sir değil, surf.
Sör.
Ben artık videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yorumlara başka hangi cezaları yapmamız gerektiğini lütfen söyleyin.
Ya ben söyleyemiyorum.
Görüşürüz. Bay bay.
Hoşça kalın.